Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumu aslında ilk videomdan itibaren aldığım yorumlar, eleştiriler ve mesajlar neticesinde belirledim. Başlıklarından da tahmin edeceğiniz üzere bugün kilo alma hakkında konuşacağız. Öncelikle hepimizin yakından tanıdığı ancak çoğumuzun cümle içerisinde yanlış anlamda kullandığı diyet kelimesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk videomdan bu yana aldığım bir eleştiri var. Diyet demek sadece kilo vermek demek mi? Elbette hayır. Çünkü halk arasında diyetteyim dediğinizde sizin kilo vermek istediğiniz anlamına geliyor. Ancak bu tamamen yanlış. Eğer ki diyetin önüne zayıflama diyeti derseniz sizin kilo vermek istediğiniz anlamına gelir. Veya kilo alma diyeti de denilebilir kilo almak isteyenler için. Diyet kelimesi sağlığınızı korumak veya düzeltmek amacıyla yaptığınız beslenme planıdır. Artık diyetteyim demek yerine kilo vermek istiyorsanız kilo verme diyetindeyim yani veya zayıflama diyetindeyim. Kilo almak istiyorsanız kilo alma diyeti uyguluyorum. Dukan diyeti, ketojenik diyet, çeşitli diyetlerimiz de mevcut. Bunları sıfatlandırarak diyet kelimesini kullanmaya özen gösterin lütfen. Asıl konumuza dönecek olursam kilo alamamanızın altında çeşitli nedenler olabilir. Bunun için doktor kontrolünde kan testi vermeniz gerekiyor. Kan değerleriniz neticesinde çeşitli tetkikler yapıldıktan sonra bir diyetisyen kontrolünde beslenme programına sahip olabilirsiniz. Ancak biz bunları yetersiz besin alımı, aşırı fiziksel aktivite neticesinde değerlendirecek olursak, yani vücudunuzda bir direnç olmadığını varsayarsak bu tüyolardan faydalanarak kilo almanıza yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. O yüzden sizleri de sabırsızlandırmadan kilo alma tüyolarıma geçmek istiyorum. Kilo alma tüyolarının temelinde yüksek kalorili yiyecekler ve içecekler yer almaktadır. İlk ve önemli öğünümüz olan kahvaltı öğününden başlayacak olursak, kahvaltılarınızda çay yerine taze sıkılmış meyve sularını tercih edebilirsiniz. Taze sıkılmış meyve suları bir porsiyon meyveden daha yüksek kaloriye sahiptir. İçerdiği vitamin ve bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi bakımından faydalı olacaktır. Ara öğünlerimizde protein ve karbonhidrat içeren yüksek kalorili besinler olan sütlü tatlıları tercih edebilirsiniz. Ve sonrasında kendileri küçük, kalorisi büyük olan kuru yemişler ve kuru meyveleri de tüketebilirsiniz. Sıvı tüketimine gelecek olursak, sıvı tüketiminde dikkatli olmanız gerekiyor. Yemeklerinizin yanında su ve içecek tüketiminden sakının. Eğer su içecekseniz yemeklerinizden yarım saat önce veya sonra tüketebilirsiniz. Çünkü sıvılar midenizde doygunluk sağlayarak iştahınızın kapanmasına neden olur.
Süt ve yoğurt tüketimlerinizde sütünüze bal pekmez katarak zenginleştirebilirsiniz. Yoğurdunuza aynı şekilde bal, pekmez veya sevdiğiniz meyveleri doğrayarak kalorisini yükseltebilirsiniz. Bunlar da sizin için faydalı olacaktır. Salata tüketimlerinizde salatanızı tek başına bırakmıyorsunuz. İçerisine ceviz, peynir veya haşlanmış yumurta katarak zenginleştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tüyolar işinize yarar. Eğer denerseniz yorumlarda belirtmeniz beni mutlu edecektir. Her şeye rağmen kilolu da olsanız, zayıf da olsanız unutmamanız gereken tek bir şey var. Aynada gördüğünüz kişi sizin için en güzel kişidir. Hiçbir zaman unutmayın, en değerli kendinizsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.